Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Değerli kardeşlerim, sevgili dostlarım, çok güzel bir dua ile geldim. Çok beğeneceğiniz, çok işinize yarayacak. Mübarek Recep-i Şerif ayındayız. Üç ayların evveli Recep, Şaban ve Ramazan ayı. Recep ayında kardeşlerim bol bol dua edelim inşallah. Tesbihler çekelim, ibadetlerle meşgul olalım. Normalde de oluyoruz zaten de Recep ayında bir tık daha farklı olsun yani. Allahu Teala gayretimizi görsün sevgili kardeşler. Recep Allah'ın ayıdır diyor Peygamberimiz hadisi şerif. Allah Teala çünkü çok ihsanını çok bol yapıyor. Rahmeti çok bol, her zaman çok bol, her zaman bol. Recep ayında çok çok daha bol. Anlatabildim, anlatabildim mi? <clears throat> Bizatihi Allah Teala bu aya bir önem vermiş. Allah'ın ayı. Yoksa diğer aylar da Allah'ın ayı. Bütün günler Allah'ın günü. Ama neden özellikle Recep ayına böyle bir haslet tanınmış? Çünkü <clears throat> fazileti, bereketi çok büyük. Peki Hüseyin Hocam zenginlik için, bereket için Recep ayında nasıl dua edelim diye soruyorlar. Bugün bu dersi işleyeceğiz. İnşallah. Mübarek <clears throat> üç aylarda dualarımızı ederken, dualarımızı yaparken zenginlik için maddi ve manevi, sadece para değil zenginlikten kasıt. Gönül zenginliği de önemli. Adamın çok zengin ama pinti. Anladın mı? Cimri. Parasını yemek nasip olmuyor. Hasetlikten, fesatlıktan. Afiyet çok önemli. Paran olur, sağlığın olmaz. Dünyanın en zengini kendi yaptığı hastaneye yetişememiş ya, ölmüş biliyorsun. Peki biz nasıl dua edelim o zaman? Bereket için, zenginlik için, helal yollardan bolluk görmek için kardeşler. Bu dualarla Rabbimize tabii ki de dua ederiz. Rabbimiz Teala'ya dua edip yalnız ondan medet umarak, inançlı bir şekilde, inanarak, temiz bir hulusi bir kalple, sağlam bir itikatla okunursa inşallah istifade edersiniz kardeşlerim. Bu dualarla meşgul olmuş, güzellik görmüş çok kardeşlerimize şahit olduk. Zaten haram yollardan haksız kazanç sağlayan veyahut mazlumun hakkına göz koyan kimselerin elde edeceği paranın o kişi için er ya da geç hayırsızlık getireceği şüphesizdir.
En hayırlı kazanç alın teriyle, tırnakları kazıyarak elde edilen maddiyat yani helal kazançtır. Yüce Allah'ın kelamını içeren Kur'an'da bu şöyle zikrediliyor. Doğrusu insan, insan için kendi çalışmasından, kendi gayretinin neticesinden başka bir şey yoktur. Necim suresi otuz dokuz. İmtihan olarak geldiğimiz bu dünyada Yüce Allah insanların kimini malıyla, mülküyle, kimini sağlığıyla, kimini evladıyla sınar. Sonra durumuna bakar. Bakayım sıkıntı ve dert karşısında isyan ediyor mu? Tevekküle sarılıyor mu? İhlaslı kulların sabretmesi karşısında mükafatları düşünenler için ibret vericidir. Yalnız ondan medet umarak yardım beklemek bir Müslümana yakışır en güzel hareketlerdendir. Elbette elden bir şey geliyorsa onu yaparak duaya sarılmak en güzelidir. Görevlerini gereği gibi yerine getiren Müslüman kimseler maddi manevi ihsanlara mazhar olurlar. Bu nedenden dolayı Allah Celle Celaluhu'dan murad edeceğimiz şeyler ne olursa olsun ilk önce kendi üzerimize düşen şeyleri yerine getirmeliyiz. Sonrası ise takdiri ilahidir. Dualar edilip zikirler çekildikten sonra hala istekler gerçekleşmediyse ya da hayırlısı, daha hayırlısı, daha güzeli verileceğinden veyahut imtihandan dolayı beklemektir. Bizim için imtihandır o, anladın mı? Allah diyor ki eğer şükrederseniz nimetimi artırırım. Ve in şekertum le ezidenneküm. İbrahim suresinde. Mesela Vakıa suresini hocam bol bol okuyun. Kanalımızda ben okudum, Vakıa suresinin kaydı var. Bilenler zaten okuyorlar. Bilmeyen kardeşlerimiz için de söylemiş olayım değerli kardeşler. Vakıa suresini kanalımızda okuduk. İnşallah sizler bu Vakıa suresiyle meşgul olun. Vakıa suresiyle alakalı hadis-i şerifler var. Vakıa suresini okumaya devam eden diyor fakirlik yüzü görmez. Vakıa suresini akşam ezanından yatsı ezanına kadar veya yatsıdan sonra Yatmadan önceki vakte kadar okumak kardeşler, imsak vaktine kadar daha doğrusu onun sınırı tavsiye edilen zamanı yani. Anladın mı? İzâ vaka'atil vâki'ah leyse li vaka'atihâ kâzibe khâfizatur râfi'ah İzâ ruccetil arzu rac. Vakıa suresi kardeşlerim tavsiye ederiz. İki buçuk üç sayfa kadar. Bir sayfayı beş dakikada okusan on beş dakikanı alır. Biraz okuduktan sonra bir zaman sonra dakikada dakikayı üç, bir sayfayı üç dakikada okusan dokuz on dakikanı alır yani. Hiçbir şey değil. Anladın mı? Yani Vakıa suresi diyor okumaya devam eden fakirlik yüzü görmez. on numara beş yıldız. Bir de Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın Kur'an'da geçen bir duası var. Zenginlik duası. Bak bu duayı da okuyabilirsiniz ha. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi evzi'ni en eşkura ni'metekelleti en'amte aleyye ve ala valideyye ve en a'mele saliha terzahu ve edkhilni bi rahmetike fi ibadike salihin. Sadakallahu azim. Bir daha okuyayım mı? Rabbi evzi'ni en eşkura ni'metekelleti en'amte aleyye ve ala valideyye ve en a'mele salihan terzahu ve edkhilni bi rahmetike fi ibadike salihin. Ey Rabbim, beni bana ve anne babama verdiğin nimetlere şükretmeye razı olacağın salih ameller işlemeye sevk et ya Rabbi. Başka? Rabbi gfir, Rabbi gfir li ve heb li mulken la yenbaghi li ahadin min ba'di inneke entel vehhab. Ey Rabbim beni bağışla. Bana benden sonra kimseye layık olmayacak bir mülk bahşet ya Rabbi. Şüphesiz sen çok bahşedicisin ya Rabbi. Esmalardan Ya Vehhab bak. Ya Rafi' Celle Celaluhu. Ya Vehhab Celle Celaluhu. Bir de Ya İlahel Alihetir Rafi'i Celle Celaluhu. Ya İlahel Alihetir Rafi'i Celle Celaluhu. yirmi defa. yirmi defa. Başka? Ya Vehhab Celle Celaluhu. Bunu günlük yirmi defa okuyun bu ikisini. Ya İlahel Alihetir Rafi'i Celle Celaluhu. Ya Vehhab Celle Celaluhu. Başka? Ya Latif Celle Celaluhu.
Ya Kerim Celle Celaluhu, Ya Rahim Celle Celaluhu. Meşgul olabileceğiniz, okuyabileceğiniz tesbihlerden, zikirlerden birkaçıdır kardeşlerim. Allah dua ve niyazlarımızı makbul eylesin. Dualarda bizi de unutmayın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.